Ali Selçuk mülkünü Yağız yerde büyüten, namını şanını mavi göğe eriştiren yiğit serdarlar. Hoş sefa geldiniz.
Nam da, şan da sizindir sultanım. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri Türk'ün yurdu kılıncaya, İslam nuruyla aydın edinceye kadar emrinizdeyiz.
Cennet mekan Sultan Tuğrul Hazretleri buyruğunda sayısız kaleyi, şehri fethettiniz. Şimdi benimle Anadolu'nun kilidi olan Ani'yi fethetmeye, kilidi kırıp kapıları açmaya geleceksiniz. Seferimiz zorlu olacak. Savaş çetin olacak. Ama bu fetih ilahi kelimetullah davamızı ötelerin ötesine taşıyacak. Şunu iyi bilin ki bu kutlu seferde değil bir sultan, bir komutan, bir er, hatta bir atın nalındaki çivi olmak dahi büyük şereftir. Subhanallah. Buraya getir.
Sultanım, ne olur bağışlayın. Dizgini nasıl çözdü de kurtuldu vallahi anlayamadım.
Getir hele getir. Hoş geldin.
Kime kanatlık eder bu güzellik?
Cennet mekan Sultan Tuğrul Hazretlerine kanat olsun diye Çağrı Bey armağan etmişti. Ama bir kez olsun üzerinde rüzgarını tatmak nasip olmadı sultanıma.
Madem öyle, onu rüzgara karıştıran biz olalım. Karabey bu vakte dek çok yorduk, çok şey yaraladık. Vazifesini fazlasıyla yerine getirdi, tamam etti. Bundan gayrı çıkacağımız seferlerde önce rüyamızda, sonra burada bize kendini gösteren yoldaşımız bu Akbalkır olsun.
Akbalkır. Akbalkır'ın toynağından çıkan alev, Türk'ün yoluna ışık olsun. Onun ile kutlu menzillere koşarken kaldırdığınız toz, toprak değdiği yere şifa olsun. Yoldaşınız, kanadınız uğurlu olsun, mübarek olsun.
Amin. Amin. Nasip olur da Ani'yi aşıp Anadolu'ya yürürsek, tıpkı bu ak yoldaşım gibi ben de düşmanın gözünü alan apakça kefenimi giyecek, bu kutlu seferin yoluna öyle düşeceğim.
Çok yaşa Sultan Alparslan! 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 Çok yaşa Sultan.